Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere fırın kullanmadan yapabileceğiniz harika ötesi pişmeyen kurabiye tarifi vereceğim. Böyle brownie tadında nefis bir kurabiye olacak. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle iki yüz gram kakaolu petibör bisküvimizi alıyoruz ve açıp şöyle robotumuzun içerisine döküyoruz. Arkadaşlar benim robotum büyük olduğu için iki yüz gram bisküvi bir seferde içerisine böyle böldüm koydum. Eğer sizin robotunuz küçükse iki seferde de çekebilirsiniz. Şimdi robotumun kapağını kapatacağım ve bisküvilerim un haline gelene kadar robottan çekeceğim. Evet, bisküvilerimi güzelce robottan geçirdim. Hemen şöyle göstermek istiyorum yakından. Şöyle toz haline, un haline gelene dek güzelce geçiriyoruz robottan ve şimdi bir kabın içerisine döküyorum. Hemen diğer aşamaya geçelim. Bisküvilerimizi robottan geçirdik. Şimdi de küçük bir tavamı ocağımın üzerine aldım ve ocağımın altını da orta ateşe açtım. Şimdi içerisine iki yüz milimlik bir paket kremamı boşaltıyorum. Evet, kremamı boşalttım. Şimdi arkadaşlar şöyle hafiften karıştırıyorum. Kremam böyle kenarlarından kaynamaya başlayınca hemen ocağımın altını kapatacağım. Arkadaşlar şöyle kremanız kenarlarından kaynamaya başlayınca şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Ve burada yüz seksen gram çikolatam var. Sütlü çikolata. Çikolatalarımı içerisine şöyle kırıyorum. Şu şekilde kırıp içerisine atıyorum. Ocağımın altını kapattım. Hemen çikolatalarımı içerisine kırdım ve şu çikolatalarım eriyene dek güzelce karıştıracağım. Bakın ocağımın altı kapalı artık. Evet, çikolatamızı güzelce eriyene kadar karıştırıyoruz. Bakın arkadaşlar ne kadar da güzel oldu. Şöyle çikolata şöleni gibi mis mis. Şimdi bu hazırlamış olduğum sosumu buradaki bisküvimin içerisine döküyorum hepsini. Arkadaşlar yapımı o kadar pratik ki ve çok da lezzetli oluyor. Şimdi göreceksiniz zaten on dakikada hazırlayabileceğiniz çok nefis bir kurabiye veya atıştırmalık da diyebiliriz. Evet, güzelce sıyırdım tavamı. Şöyle kenara alayım. Hemen bir kaşıkla bu sosa güzelce bisküvilerimizi yediriyoruz. Gördüğünüz gibi kaşıkla yediriyoruz. Evet, güzelce sosumuzu bisküvilerimize yedirdik. Arkadaşlar şöyle toparlıyorum ve kaşığını içine koyacağım.
Bu arada isterseniz içerisine bir avuç ince kıyılmış fındık da atabilirsiniz veya ceviz, hiç fark etmez. Fındık çok yakışıyor ama atmadan da çok çok lezzetli oluyor. Şimdi bir streç film geçireceğim üzerine. Daha sonra buzdolabına kaldıracağım ve buzdolabında yirmi yirmi beş dakika kadar dinlendirip daha sonra da diğer aşamayı sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, pişmeyen kurabiye hamurumuzu dolapta yirmi dakika kadar dinlendirdik. Şimdi streçini açıyorum ve hemen şöyle ellerime gördüğünüz gibi bir tane eldiven taktım. Şöyle hemen bakın, hemen dolapta dinlenince katılaşıyor. Şöyle hemen yemek kaşığımla gördüğünüz gibi bir top aldım. Böyle bir parça, yani cevizden bir tık büyük, şöyle avucumda bu şekilde sıkıyorum ve gördüğünüz gibi bu şekilde yuvarlıyorum avucumun içinde. Bakın hemen hazır oldu. Yuvarlamış olduğum hamurumu şöyle bol toz Hindistan cevizine her tarafını buluyorum. Evet, buradaki servis tabağımın içerisine alıyorum ve tam ortasına gelecek şekilde bir adet fındık batırıyorum. İşte bu kadar arkadaşlar. Bakın çok güzel olmadı mı sizce de? Yapımı çok pratik, çok da dediğim gibi lezzetli, şipşak hazırlayabileceğiniz nefis bir lezzet. Arkadaşlar kurabiyemizi yaptıktan sonra güzelce buzdolabına kaldırın. iki saat kadar en az dinlendirin. Daha sonra da afiyetle yiyebilirsiniz. Eğer dinlendirirseniz daha da güzel lezzetli olacaktır. Mutlaka deneyin derim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Arkadaşlar denerseniz fotoğraflarını Instagram sayfamdan benimle paylaşabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Bu arada Instagram'dan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.